Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım. Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Ha tamam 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 yaklaştım. Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle, öyle öyle. Sen dur, sen dur. Bildim galiba. Dem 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 dem. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım. Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha basmadın mı daha? Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ya sen hala benim aklındaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle, öyle öyle. Sen dur, sen dur. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.